Herkese merhaba. Kolimiz yüze kırk otuz santim ölçülerinde. Kolimizin içerisinden bir adet ara boru, bir adet alt tabla, bir adet kafa, bir adet de kolları takılı şekilde üst gövde bulunmaktadır. Borumuzun altındaki vidayı söküyoruz. Kıvrımlı yer altta kalacak şekilde vidamızı bu şekilde montaj ediyoruz. Asansörlü mekanizma sayesinde boyunuza göre yükseklik ayarı yapabilirsiniz. Ürünümüz polyester iç kabuk üzerine ribana kumaş kaplıdır. Kumaş kafalıdır. Ürün teşhir amaçlı ve fotoğraf çekimleriniz için kullanabilirsiniz. İğne batma özelliği bulunmamaktadır. otuz altı, otuz sekiz, kırk beden ölçülerinde imal edilmektedir. otuz altı beden ölçüleri göğüs seksen üç, bel altmış dört, basen doksan iki, göğüs düşüklüğü yirmi beş, gövde boyu seksen altı santim. otuz sekiz beden ölçüleri göğüs seksen dokuz, bel yetmiş, basen doksan altı, gövde boyu seksen altı, göğüs düşüklüğü yirmi beş santim. kırk beden ölçüleri göğüs doksan dört, bel yetmiş üç, basen yüz, gövde boyu seksen altı santim. Ürünümüzün minimum alçalma oranı yüz elli, maksimum yükseltme oranı da yüz yetmiş beş santimdir. Ürünümüz ahşap kukla kolludur. Bilekten, dirsekten, omuzdan hareket etme kabiliyetine sahiptir.
Kolu dip taraftan sola doğru çevirdiğiniz zaman şu şekilde sökülür. Sağa doğru çevirdiğiniz zaman bu şekilde sıkılır. Sıkılık ayarını istediğiniz gibi dip taraftan ayarlayabilirsiniz. Aynı şekilde dirsekler de yaylı mekanizmaya sahiptir. Sıkılık ayarını istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Çeşitli figürler yaratabilirsiniz. Parmakları da oynar mekanizmaya sahiptir. Ürünü giydirirken her seferinde kolları söküp takmanıza gerek yok. Üst gruplarda özellikle kolları hafiften arkaya meyil aldırıp önce kolları geçirdikten sonra üst gövdenin tamamını giydirebilirsiniz. Elbise gruplarında da kollarımız şu şekilde hareket özelliğine sahip. Kolları yukarıya kaldıraraktan elbisemizi giydirebiliriz. Ürünlerimizi yedi yirmi dört açık olan online mağazamız w w w nokta istanbul manken nokta com nokta t r'den satın alabilirsiniz. Tüm ürünlerimiz ücretsiz kargo ile kapınıza kadar teslim edilmektedir. Ayrıca N on bir, Trendyol, Gitti Gidiyor, Hepsi Burada, Çiçek Sepeti sanal platformlarında da mağazalarımız bulunmaktadır. Bizi tercih ettiğiniz için teşekkür ederiz.